Evet, şimdi Bozukkale'den ayrılıyoruz. Motor yelken e, gidiyoruz. Evet, sadece flow açtık. Çünkü pupadan aldığımız için rüzgarı. E, arkadan estiği için daha böyle toru biraz bomba yapsın diye, balon etkisi yaratsın diye biraz serbest bıraktık tabii. Daha çok fazla koyu verdik halatı. E, şu anki hikayemiz şöyle gelişti. Dün biliyorsunuz çiftlikten çıktık. Böyle tramolo ata ata bir güzel geliyorduk. Buradaki son tramololarda bayağı rüzgar arttı ve Lazy Jack'in halatı koptu. Bundan sonra da biz motoru açtık ve motorla hızlıca Bozukkale'ye girmeye karar vermiştik. Evet, dün de Bozukkale'de kaldıktan sonra şimdi buradan çıkıyoruz. Bu yarımadaya geçip Söğüt'e doğru önce Oğlanboğuldu koyuna geçeceğiz. Ee, Oğlanboğuldu koyunda biraz e, vakit geçireceğiz. Eğer kalabilirsek orada kalacağız. Kalamazsak da Söğüt Körfezi'ni geçip burada Dirsekbükü'nü geçmeyi planlıyoruz. Yani gece ya burada ya da burada kalacağız. Bakalım. Şimdi bu seyrin sonunda e, en önemli şey, şimdi motora bakacağız değil mi Olcay? Motorun e, şanzıman yağında
Şanzımana. Sail Drive'a bakacağız. Halat e, bir problem yaratmış mı, yaratmamış mı diye.
su, su bir akıntı var mı?
Yani keçeye zarar vermiş mi, vermemiş mi? Vermediğini umu- umuyoruz.
Hadi inşallah.
Umut ediyoruz. İnşallah öyle olur. E, vermemişse çok çok mutlu olacağız. Herhalde onu bir kutlarız.
İçimdeki ses, evet, içimdeki ses bir sıkıntı yok diyor ama belli olmaz benim sesler.
<laughs> Benim içimdeki ses de öyle e, şey yapıyor.
Değil mi?
E, o sesi bana yönlendiriyor diyeyim yani.
<laughs>
<laughs> Öyle olmasını ümit ediyoruz.
Bu arada yanımızdan motor yat geçiyor.
Ne mazot yakıyor be.
Ya onu geçtim.
<laughs>
Denizler o kadar geniş ama e, yelkenlilere çok dalga yapıyor bu motor yatların arka e, dalgaları, motor kuvvetleri. Dolayısıyla her seferinde bir motor yat geçtiği zaman ister istemez bayağı yalpa yememek için onların dümen suyuna, yani e, dalgaların tam ortasına girmeye ihtiyacı duyuyoruz. Buradan da sesimizi duyuralım motor yatçı kaptanlarım. <laughs> Yelkenliler çok yalpa yapıyor. Ne olur bize e, ne diyelim? Evet, seyir konforumuza lütfen saygı gösterin. Rica ediyoruz.
Bak şimdi bence hiç değiştirmeyelim suyumuzu. Nasıl sallandığımızı yayında görmüş oluruz.
Ha, hakikaten dalga gel- gelmeye başladı mı?
Geldi. Evet, sallanmaya eşimizden yavaş.
Bak hissedelim.
Ama yine bu yavaş gittiği için çok bizi rahatsız etmiyor.
Yine yavaş gittiği için. Sağ olsun.
Gördüğün gibi çok az. Bir sağa, bir sola yaptık.
Bak çok o. Bir de aa, bak böyle ifade edeyim.
Ha.
Bir de bunun hızlı geçtiğini düşünün.
Bir de evet, bu yavaş hali. Yani hızlı geçse sağ olsun, yine yavaş geçmiş. Yine de teşekkür ederim bu kaptanımıza. O kadar yormadı bizi. Evet, Oğlanboğuldu. İşte böyle bir yer. Aslında yazın çok kalabalık ve günlük turlarla epey, e, kalabalık oluyor. Ve birazdan bu güzel turkuaz rengin özelliğini size göstereceğiz. O kadar farklı bir te-, e, renk tonu var ki turkuazının. Kendine has rengi böyle bir şey. Bu adada güzel bir kapatıyor. Tam Söğüt'ün içinde, e, Söğüt'ün girişinde olan bir koy. Zaten haritadan da gösterdim. Tam kıştan karalık bir bölge aslında. Ama biz şimdilik Alarga'da kalacağız. Böyle muhteşem bir yer bana göre. Olcay.
Evet.
<laughs> Bütün evraklar elinde. Tam da koya geldik, yanaştık, bağlandık Alarga'dayken.
Evet.
Ee, sahil güvenlik botu, küçük bir e, servis botu gibi hız botu yanımıza geldi. Sürat botu, botuyla.
Evet.
Ve bütün evraklarımızı istediler. Bir kontrol yapacağız dediler. Sağ olsunlar aslında güvenliğimiz için.
Genel evrak ko-, ko-, güvenlik için genel evrak kontrolü yaptılar.
Ne oldu?
Ee, teknenin atığına, atık ne zaman verdiğimize baktılar. Gününde olduğu için bir şey demediler. Ondan sonra, e, şeylerin, nedir onun ismi? Yangın söndürücü, söndürücülerin evrağını gördüler. Ona bir baktılar.
Hı hı.
İki yılda bir olması gerektiğini söylediler kontrolleri. Bizimki daha geçen yıl yap, ikinci yılında.
İkinci yılında.
Ondan sonra e, ruhsatın fotokopisini çekip ruhsata baktılar. Bizim e, G B T'lerimizi sorgulamak için T C kimliklerimizi aldılar. Bir de kaptan ehliyetiyle e, kısa mesafe telsize ehliyetini kontrol ettiler.
Evet. Ehliyetini sorun. Peki bu konuda A D B ehliyetimi biz dedik ki gemici belgemiz var, A D B var, yurt içi yurt dışı bütün belgelerimizi ortaya koyduk.
E,
Evet, K M T'lerimizi gösterdik.
Evet, onları da gösterdik. İyi günler deyip geçtiler. Sadece ne, e, şey sürelerini atlamayın. Atık verme sürelerini, e, zamanını, e, çok atlamamanızı önerdiler tekrardan.
Evet.
Yani bizim bitmesi çünkü bir iki gün varmış.
Hı hı.
E, bittiği zaman tekrardan ve en yakın limanda vermenizi rica ediyoruz dediler. Biz de teşekkür ettik.
Öyle, kolayına geçti.
Evet.
Kıştan kara yapılacak yerler tam oraları, denizin durgun olduğu yerler. Tavsiye ederiz. Biz bu seferlik buradaki adaya doğru kıçımızı vermiş olduk. Aynen bu şekilde. Ve denizin rengini göstermem lazım. Denizin rengi bu tatlılıkta. Hele şurada başka bir turkuaz renk var. Yani buranın denizine bayılıyoruz.
Suyun sıcaklığı da çok iyi. Yani bakmadım ama şu anda böyle üşümüyorsam atladığım gibi en az yirmi iki yirmi üç derecesi var yani.
Heh. Hadi ya.
Evet, çok güzel su yani, hiç üşütmüyor.
Gerçekten. Süper. Şimdi ne yapacaksın? Paletleri çıkarmışsın.
Hem biraz bakacağım, e, ne derler, scuba yapacağım. Hem de teknenin altına bakacağım.
Kontrol edeceğim.
Aynen.
İyi, hadi kolay gelsin. Harika bir koyda güzel bir mola verdik. Denize girdik. Keyfini çıkardık buranın. Ama şimdi ayrılıyoruz çünkü e, burada gecelemek sakıncalı olduğu söyleniyor kitaplarda. O yüzden biz de Ali Boratav'a kulak vereceğiz ve gecelemeyelim dedik. Bir yandan da okuduğumuzda bu bölgeyi şey diyor, e, gelenek olarak buradan buralarda ekmek atılırmış. Hani şükürler olsun Tanrı'ya, bizi buralara kadar getirdi. Bu denizleri aşabildik niyetiyle. Bu da hoşuma gitti. Ama bir yandan da hüzünlü bir hikayesi var. Ee, bir anne oğlunu kaybediyor ve oğlunu her geçen gün e, aramak ve bulmak arzusuyla buraya geliyor ve kaybettiği yerde her seferinde böyle ona ekmek bırakıyor. Bir de öyle bir hikayesi var hüzünlü. Belki ismi de bu büyük ihtimalle oradan geliyor ve gerçek bir hikaye olduğu rivayet ediliyor. Velhasıl işte bu seferlik bu kadar. Yerinden ayrılıyor ve Dirsekbükü'ne geçiyoruz. Hatta son kez manzaramızın şeyin güzelliğini gösterelim.
Bak, demir buradayken burası iki nokta üç metre. Demek ki attıktan sonra iki metre sayman lazım.
Hmm.
Yani burada elli ise aslında kırk sekiz oluyor.
Evet. Bordası kadar. Ben gidiyorum arkaya.
Hani
Bunlar da altımızda takılıyorlar. Baksana, gözüküyor mu? Günaydın.
nasıl su?
Serince ama güzel. Alışıyorsun.
Alışıyorsun.
Evet. Dirsekbükü yine klasiğini yapıyor ve dağlardan, tam bu sığlıktan, bu güzel turkuaz alandan rüzgarını indiriyor. Ee, o yüzden bu tarafa yanaşmayı her zaman önerirler Dirsekbükü'nde. Çünkü bu vesileyle e, kıçtan kara yapacaksanız halatlara yük biner. Bu da sizin avantajınız olur. Tam da şu an yaşadığımız gibi. Evet, on dokuz Mayıs Gençlik Bayramımız kutlu olsun. Şimdi geldik fasulyenin faydalarına. Acaba şanzıman yağında bir şey var mı? Halat doladık ya, şimdi onun herhangi bir marazı var mı diye kontrol etmeye geldik.
Evet. Bu şanzımanın yağ ölçme çubuğu.
Ha. Hı.
Tipix mi diyorlar, öyle bir şey diyorlar. Bunu yine içeri böyle sokuyoruz. İlk önce sona kadar götürüyorum ki. Kapattım. Yine peçeteyi böyle yapıyoruz. Geliyor.
Nereden ne anlayacağız şimdi? Sütlü gibi mi olması, olmaması lazım? Karanlık.
Yok, bir şey yok gözüküyor. Bunun yoğurt şeyi o, o. Yani böyle siyah değil. Nasıl diyeyim? E, karamel gibi olması lazım.
Süt. Ha, öyle olursa kötü yani.
Su aldığı zaman, evet, su aldığı zaman kötü. Bu şu anda normal yani. Ama yine yine ara ara kontrol edeceğiz bunu.
Yeşil yeşil şu anda.
E işte yağının kendi durumu, kirlenme durumu yani.
Hı, iyi. O zaman sıkıntı yok.
Şu anda sıkıntı yok gözüküyor çok şükür.
Uh, çok şükür. Dirsekbükü'nde ikinci günümüz. Hadi günaydın. Birlikte çıkalım dışarı. Bakıyoruz. Hava yağmurlu. Şaka gibi. <laughs> Aa, olacak iş mi şimdi bu? Neyse, hava çok güzel. Islak, ılık. Ay sanki şimdi basayım şuraya yürüyeyim. O kadar güzel yani. Sadece çiseliyor yağmur. Olsun. O da güzel. Şimdi deniz ne sıcaktır ha. Oo, müthiş.
Bugün burası bambaşka bir güzel. İnce ince yağmur yağıyor. Hava ne serin ne sıcak. Durgun, esmiyor. Oy, o kadar güzel ki. Yani tabii rüzgar yok ama bulut olduğu için biraz kapalı duruyor. O da turkuaz rengini aldı ama yine de gerçekler böyle. Muhteşem. Dirsekbükü'ndeyiz. Valla üçüncü günümüz.
Evet, üçüncü günümüz.
on sekiz Mayıs'ta geldik Dirsekbükü'ne.
Evet, on sekiz Mayıs'ta geldik.
Akşamüstü.
Akşamüstü sekiz gibi.
İlk gece bir şey anlamadık. Yorgunduk zaten. Bağlandık hızlıca. Kuzeybatı yönünden hakim esiyor. O turkuaz alana kıçalatlarımızı vermiştik. O yüzden rahat ettik en azından.
Aynen. Doğru yere bağlanmışız.
Evet. Bir de burada bir tane hani sığlık var ya haritada gözüken. E, o sığlık alana alarga yapılıyor genelde. O sığlık alanda bir problem yok ama o sığlığın bittiği yer mesela kayalıkmış. Alargada yapan insanlar e, hani hava döndükçe de tekneyle birlikte zincirleri de kayaya dolanabiliyormuş. Öyle bir bilgi öğrendik.
Altına dalıp e, pervaneyi komple temizledim. Biraz pervanede e, kekomos tutmuştu ve e, süratimizi birazcık etkiliyordu. Şu anda onu temizlemiş, temizledim komple. İyi oldu yani. Tutyaların etrafında e, yine şeyler vardı, böcekler vardı. Onları da temizledim ki tutyalar rahat çalışsın diye.
O da etkiliyor değil mi Tutyan'ın çalışmamasını?
O da etkili tabii. Tabii tabii üzerine o kekomozlar yapışınca tutyanın çalışmasını etkiliyor. O kekomozları oradan da temizledim. Bir de dümenin millinin o girdiği yerde düz bir zemin olduğu için e, orada da kekomoz oluşmuş. Onları da güzel bir temizledim. Ondan sonra teknenin altında bir ufak bir yosunlanma var. Onlara dokunmadım.
Çok halı gibi değil mi? Halı, halı dokusu gibi.
Halı bile değil ya. Böyle kilimin çok incesi, yani halı dokusu. Yani yürürken böyle hissettiğiniz doku gibi yani.
Hmm.
Kadifemsi bir doku dedikleri var ya. Zaten o biraz fazlaydı. Kaş'tan buraya gelince çoğunu atmış.
Hmm.
Herhalde ilerleyen zamanlarda atacak. E, bu sene pek karaya çıkmayı düşünmüyoruz. Kısmetse seneye çıkarız diye planladık.
Hmm.
Ondan sonra onun dışında pervane temiz olduğuna göre motor yağımız da yerinde, şanzıman yağımız da yerinde şu anda. Ee, bir yaramazlığımız yok. O güzel havada o onu değerlendirmiş olduk yani.
Evet.
Altını bir kontrol ettik. Bizde bir forward scan vardı. Onun da önünde yine bir kekomuz oluşmuş. Onu da temizledim.
Onu da fırçayla mı temizledin?
Ee, çoğunu fırçayla temizledim. Bir kısmını yine o esnek spatula ile temizledim. Ee, şeyi paraketa vardı. Teknenin hızını ölçen alet. Paraketa değil mi?
Hmm, paraketi.
Paraketayı da temizledim. Şey fırça, sert bir e, fırçayla. Ondan sonra başka da bir şey yapmadım. Teknenin.
Artık yapacak bir şey kaldı mı?
Yok işte oyalanmak için şu anda yok yani bir şey. <laughs>
Ha, bir de biraz da böyle bordoların tam su hattını sildin.
Ha, su hattını sildim bir de. Bordoların biraz oraları kirlenmiş.
Bayağı iş yaptın.
Oraları da temizledik falan. Öyle teknenin genel altını bir kontrol ettik. Bir yaramaz bir şey var mı ya? Onları da gözden geçirdik. Şu anda her şey rayında gözüküyor. Dirsekbükü'nün keyfini çıkartıyoruz.
Evet, çoğunlukla.
Böyle arkamızda gözüktüğü gibi. Turkuaz, turkuaz bir ee, sudayız.
<laughs> Güzel bir sudayız ya.
O yüzden keyifli geçiyor yani.
Hakikaten de.
Bu neredeyse bugün üçüncü günümüzdü.
Üçüncü gün bugün ayrılıyoruz. Bugün artık Turgut'a geçiyoruz.
Evet, bu akşam Turgut'a geçeceğiz. Orada yine denizci dostlarımız var.
Evet.
Onları, onlarla görüşeceğiz. Ee, ondan sonra da Bodrum'a doğru devam edeceğiz.
On, evet. Yavaş yavaş yine geze geze devam edeceğiz.
Yavaş yavaş.
Bu güzelim koydan ne yazık ki şimdilik ayrılıyoruz bu sezon başında. Hmm, çok üzülüyorum. Şimdi ne yapıyoruz? Motor çalıştıralım. Hazır mısın ayrılmaya buradan?
Evet, hazırım.
İşte hazır durmuyorsun. Şimdi ben şuna basarak yol ileri verdim. Biraz aküler şarj olsun. bin beş yüz devirlerde.
Aynen. Şimdi bosa alacağız. Bosa kancası, bosa tutmuştuk.
Emre denize girecek, halatları çözecek. Bosayı almana gerek yok.
<laughs>
İlk önce halatları çöz. Sonra bosayı alırız.
Öyle mi? Şey çekerken ırgatı çekmeyecek misin?
E o alarga çıkacağız zaten. Sen gelince alırız ırgatı.
Öyle mi?
Ben hallederim o sırada.
İyi hadi o zaman.
Sen bir
Kayalık için ben ayakkabı alayım bari.
suyun altında değil ki halatlar. Hadi kameraya el salla.
Şimdi en yanlış yapılan şeylerden biri de böylesi koy girişlerinde sancak sancak giriş, giriş yapılır. Sancaktan da çıkış yapılır. Ee, ama mesela iskeleden giriş yapıp sancaktan nasıl çıkış yapacağız o sırada bilmiyorum. Bunu da uyarmış olalım böyle durumlar için. Olcay da bir yandan. Dur ben biraz durdurayım tekneyi. Hoşça kal. Dirsekbükü herhalde bulabildiğimiz en boş halini bulduk. Tam şu motor yat ve yelkenli arasındaydık. Bahsettiğim sığlıkta da alargada bir tekne görünüyor. Dediğim gibi normalde problem çıkmıyor ama değişken rüzgarlarda zincir kayalıklara takılabiliyor, demir değil.